Vallahi gariplik baş
Fakültem var. Kısmet olursa seneye 9.sunu İletişim Fakültesi açarak yapacağım.
Vay ben ona eş olaydım peh peh.
Merhaba sevgili seyirciler. Bir Şanışen programıyla yine karşınızdayız. Bu programda Elazığ Harput kültürüne emeği geçmiş.
Hele zalim git.
Toz duman içinde bıraktı felek. Harput'ta eğlenen gülen kalmadı. Her cuma al ata binip yelek çek. Cirit meydanına gelen kalmadı. Merhaba sevgili seyirciler. Bir Şanışen programıyla yine karşınızdayız. Ancak bugünkü konuğum Harput musikisine damgasını vurmuş Harput'un canlı tarihi Paşa Demirbağ.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız Paşa dayı?
Saygılar, hürmetler, Bünyamin Bey'im. Siz nasılsınız efendim?
Allah sizden razı olsun, saygı bizden.
Ben de.
Efendim bize kısaca özgeçmişinizi anlatır mısınız?
Efendim biz Palu'nun eşraf ailesindeniz. Yani eskiye dayanan bir aileden. Yarı tarafımız da beylerdendir.
Evet.
Annemiz.
Kaç kardeşsiniz Paşa dayı?
Dört efendim, iki kız, iki erkek.
Erkeği. Bir kız kardeş.
Ben Enver, iki de kız kardeşler, evet.
Peki Paşa dayı, sizin asıl isminizin Paşa olmadığını biliyoruz. Bu isim nereden geldi bu isim?
Lakaptır. Ailemizin severek bize kondurduğu bir lakap.
Esas isminiz Mehmet Demirbağ.
Mehmet Demirbağ'dır. Evet efendim.
Peki Paşa dayı, biz yine Paşa dayı olarak hitap edelim.
En iyisi odur, evet.
Evet. Müziğe nasıl başladınız? Ne zaman başladınız?
Müziğe zaten babamızın da sesi güzeldi.
Evet.
İyi kötü hal vaktimiz yerindeydi. O zaman gramofonlar var malum haliniz.
Evet.
Bizde var gramofon. Ve de işte Türkiye genelindeki o gün o zamanki meşhur sesler diyelim.
Evet.
Bizde mevcut. Sesimiz de güzel. Şöyle böyle.
Ondan eminiz efendim.
O zaman başlıyoruz. Çok hasretiz, çok aşıkız bu işe daha doğrusu. Palu milleti de biraz bize lisanımız kabadır ama yani ahval olarak, örf, adet olarak Harput'a çok yakındır.
Evet.
Halk, yani yerli halk. Herkes de güzel el ezberler söylerler ama Kürdüler, Mürdüler tabii bir genel şey yoktur. Mesela bir kültür derneği yoktur. Kulaktan duyma şeyler öğrenir. Herkes söyler bunu.
Evet.
Ve de çok güzel sesliler vardı yani. Mesela meşhur Recep Ağa derler. Çok büyük sesin sahibi ve Harput'ta okur plakları falan var.
Siz dinlediniz mi?
Çok dinledik. Bizde bende vardı.
Evet.
O zaman bu işe aşığız. Dayımız rahmetli Ali Bey. Ben küçüküz tabii o zaman. Gidip geliyoruz. Köyümüz, arazimiz var orada Sekrat'ta.
Evet.
Bilhassa çok aşık bir adam. Zaten konaklarında da alabildiğine daha eskiden Koroğlu Şevkiler, Allah rahmet eylesin cümlesine gelmişler. Orada kalmışlar, çok kalmışlar. Hatta Koroğlu Şevki Bey 3 sene kalmış Palu'da. Memur olarak. Her akşam konaktadır. Onların bu işe çok muazzam bilgisi var. İştiyakı var. Allah rahmet eylesin, bir şey etti. Bu iş boş kalmasın dedi. Rahmetli Kövenkli Hafız Efendi'yi oraya getirdi. Daimi kaldı. 15 yıl orada kaldı Kövenkli Hafız Efendi.
Kövenkli.
Konakta kaldı, evet. Ve bizi artık bu işin içine çekti, adapte etti.
Ali Bey değil mi efendim?
Öğreneceksiniz dedi, evet.
Ali Bey, evet.
Evet, dayımız. Bunu öğreneceksiniz dedi. Derken biz bu işe başladık. Ben askere gittim, geldim, Enver'i almışlar bu kere.
Ha, siz yokken Enver abi almış.
Benimki yarıda kaldı, ben askere gittim geldim. Bu kere Enver'i almışlar. Geldim ki Enver beni geçmiş.
Evet.
Tekrar başladık bu işe. Devam Allah devam. Derken Allah çok rahmet eylesin, Fikret Memişoğlu Kültür Derneği'ne başkan olmuş.
Amin. Evet.
Gerçekten büyük hizmet verdi. Biz beraber şey ettik. Bu işe tevessül ettik, çalıştık naçizane.
Evet.
Daha sonra çok rahmet isteriz Allah'tan. Hafız Osman Öge Bey 5 yıl beraber olduk.
Evet.
İşte naçizane bir şeyler öğrenebildik, icra edebildiyse ne mutlu bize.
Yani esas ustanız Kövenkli Hafız.
Evet, ilk ustamız olur efendim.
Ondan sonra derneğe geldiniz.
Hafız, evet, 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 evet.
Fikret Memişoğlu ile çalıştınız. Sonra Hafız Osman Öge ile de beraber.
Evet. İş tamamlandıysa tabii
Şimdi efendim o muhakkak ki tamamlanmış. Siz aslında Harput musikisinin canlı tarihlerisiniz de.
rica ederim. Teşekkür ederim.
Efendim peki Elazığ'a geldiniz. Bu arada Fikret Memişoğlu ile çalışırken Ali Bey rahmetli sizleri İstanbul'a bazı vesilelerle götürüp getirirmiş.
Evet.
Yani o zaman İstanbul'a niçin giderdiniz? Ne yapardınız?
Efendim orada Allah eksikliklerini vermesin, Harput'un mümtaz aileleri yerleşmiş.
Evet.
Ve bu arada da orada Harput'ta okuyan talebe gençlerimiz var. Feriköy'de. Efendim Fatih'te.
Tahmin ediyorum Feriköy'deki oyut o zaman genelde Elazığlılardı.
Elazığ'ın kendileri bizzat mülkiyetini almışlardı.
Mülkiyetini almışlardı.
Evet. O vesileyle ve özlem vesilesiyle diyelim. Senede 2 sefer gece yapıyorlardı. Tabii o peynirli ekmekler ayrı o.
Evet.
Onlara da ayrıyeten gidiyorduk. Aşağı yukarı 1958'de biz başladık. Bizi götürdüler yani. Hep gittik. Hep gittik, evet.
İstanbul'a gitmeye başladınız.
Devam ettik. Ondan sonra yıllar geçti. 65'lerde ta 70'e kadar. Sonra daha değişti. Dernekler değişti. Şahıslar değişti.
Kültürümüz değişti.
Kültürümüz değişti. O mühim o. Çok mühim.
Doğru.
Bilhassa mühim. Onun üstüne basmak lazım yani.
Peki plak yaptınız mı Paşa dayı?
Efendim ben 5 tane yaptım. Enver daha fazla çok yaptı.
Radyo evlerine bant filan, yani arşiv için yaptınız.
Evet, evet, evet yaptık. İstanbul'da yaptık.
İstanbul'da.
Ankara'da yaptık. Ankara'da ben 3 sefer yaptım. Bir kere çalgısız, diğer ikisi çalgılıydı.
Evet.
Orada sonra daha televizyon çekimlerimiz vardı. Kaç kere yayınladılar. Onlar var.
Doğru. Peki Paşa dayı, bize Elazığ'da çalınan enstrümanlar, yani mevcut enstrümanlarımız doğru mudur? Veya değişiklik var mıdır?
Efendim doğru olan
Genelde sizin zamanınızda ne çalınır?
bizim zamanımızda klarnet başta Mevlüt Can Aydın var. Babası zaten gitmişti. Daha eskiyi o icra etmiş ve gitmişti. Adam İstanbul'a yerleşmişti, evet babası.
Şükrü Canaydın, Allah rahmet eylesin.
Daima Mevlüt var. Zaten ekoldur kendisi.
Doğrudur.
Efendim. Yıllar onunla geçti. Sonra genç elemanlar yetişti.
Peki şimdiki elemanlardan memnun musunuz? Yani müzisyenlerden?
Efendim
Yoksa tam icra edemiyorlar mı?
memnunuz. İcra tabii sizin buyurduğunuz şekilde değil. Öyle dört dörtlük değil benim anladığım kadarınca. Fakat var işlerinde bir iki arkadaşımız var. Mesela Baki var Pertekli.
Evet.
Sağ olsun terbiyeli bir gencimizdir.
Yani ben bir de şunu sormak istiyorum Paşa dayı. Yani sanat müziğinde çalınan enstrümanlar Harput'ta görüyoruz.
Aynen mevcuttur efendim. Ta başından beri mevcuttur.
Acaba diyorum sarayda müzik yokken Harput'ta var mıydı? Yani
Efendim Harput'un tarihi zaten saraydan çok eski.
eskidir.
Çok eskidir efendim. Şimdi Harput musikisi başlı başına bir ekol. Muhterem Bünyamin Bey.
Kendisine has makamları olan.
Kendisine has makamları, derin kültüre sahip bir şey. Mesela İstanbul'un bir gazelini ele alalım. Ben daima, yani bizim bütün hayat boyu duyduğumuz gazeller ki meşhur gazelhanlardır. Hepsine rahmet olsun. Bugün çoğu yoktur. Fakat onların icra ettiği Türk sanat müziği içinde icra ederler. Bir dörtlükten ibarettir. Okuduğu gazeller.
Evet.
İki düz, bir meyan ve bağlantısı var. İstanbul gazelinin efsafı bu.
Harput gazeliyatı nasıldır?
Harput gazeliyatı şairin bütün bestesini içine alır. Bütün beyitlerini içine alır ve mahles beytiyle bağlar. Adeta yani kaside gibi diyelim, nasıl dememiz gerekirse daha da başka bir özelliği var.
Evet.
Ve de Harput makamının her makamın bir gazeli vardır. Gazeliyatı vardır.
Özelliği budur Harput'un.
Mutlaka vardır. Özelliği budur, evet. Başka Türkiye'nin yani hepsi de başımızın tacı tabii, biz şey etmiyoruz. Hepsi bizim müziğimiz.
Evet.
İlla Harput'un musikisi başka özellik taşıyor.
Yani Harput'ta müzik, bir kırık hava, peşine hoyratı ve bir de gazeliyatı var diyorsunuz.
Derin bir anlamı, vasfı var efendim.
Yani her gazeliyatı var.
Efendim her makamın türküleri, bazen uzun türküleri, bazen ezgileri ve de hoyratları, can alıcı hoyratları.
Evet.
Her makamın bir hoyratı var. Bundan sonra da esas başı bağlayan, yani daha efsaf, herkesi memnun eden bir şey, keyfiyet bu.
Gazeliyat.
Gazeliyat. Gencini de etkiler, ihtiyarını da etkiler.
Fakat Paşa dayı bakıyoruz son dönemlerde pek gazeliyat okuyan yok. Niye acaba, bunun sebebi nedir?
Efendim vallahi sizler sağ olun, var olun. Son hizmet sizde oldu. Benim anladığımı söylüyorum. Yani ben bu kimseye münhasır değildir benim
Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
sözüm. Sizler sağ olun, sizler ihya ettiniz, bir hayli devam ettirdiniz.
Allah istemez.
Ekmek dünyasıdır. Size yardımcı olamadılar, ben öyle anlıyorum. Sağ olsunlar, size gerekince yardım olmadı. Ben bu kanaatteyim yani.
Hayır,
Çünkü bu dernek dediğimiz her zaman her şekilde yardım isteyen bir kuruluştur.
şimdi tabii ki bazı kültürü yaşatmak için bazı maddi destek gerekiyor.
Çok şeyi vardır efendim. Desteği mutlaka olmalıdır.
Ancak biz tabii elimizden geldiğince yapmaya çalıştık.
Evet, evet, evet.
İnşallah da çalışırız.
Muhakkak sağ olun. Eksik olmayınız.
Paşa dayı, şimdi size Harput'un ustaları kimlerdi? Demin gerçi kısaca bahsettiniz de yani sizin yetiştiğiniz dönemlerde Harput'ta ustalar kimlerdi?
Evet efendim. Evet.
Kimleri gördünüz?
Efendim işte demin de arz ettim. Bizim muhterem Allah rahmet eylesin hocamız Hafız Mustafa Bey.
Öyle olsun. Yani Kövayt'te.
Ondan sonra tam bir usta diyeceğim, artık kimse incinmesin.
Evet.
Tam bir usta muhterem rahmetli Hafız Osman Öge Bey'dir.
Allah rahmet eylesin.
Ve de o mübarek insan Türk sanat müziğinde aynen icra eder, fevkalade icra eder. Hem de Harput'umuzun müziğinde zaten ekol.
Ekol diyoruz.
Ekol.
Gerçi siz de şimdi ekolsunuz. İnşallah Allah uzun ömür verir.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim cümlesine, cümlemize versin efendim.
Daha sizden faydalanırız. Hemen bir sorum olacak Paşa dayı size.
Evet efendim.
Bir dergide okudum. Elazığ Harput musikisi diyor, halk müziğidir. Sizce Elazığ Harput musikisi artık nedir?
Efendim halk müziği, yine de halk müziği şimdi ben burada kimse kusura bakmasın. Halk müziği nevi şahsına münhasır bir müziktir. Çünkü halk müziği olsaydı mesela bir Kahramanmaraş da bu eserleri okuyabilirdi.
Okurdu, evet.
Okuyabilirdi. Okuyamadığına göre
Kendine has bir makam tabii.
Doğrudan kendine has, Harput'a has bir makamdır. Bir şey, müzik tarzıdır.
Evet. Müzik tarzı diyorsunuz.
Evet.
Yani o arkadaşımızı tasvip etmiyorsunuz.
Evet efendim. Yok yine şey etmiyorum ben. O yine şey etmiş, adam iltifat etmiş sağ olsun. Halka mal etmiş. Bu da bizim için bir şereftir.
Fakat şimdi yani bu bir gerçektir. Harput musikisi bir yerde icra edilirken diyelim bir Edirneli biri okuyamaz. Mümkün değil okuyamaz.
Kesinlikle okuyamaz. Mümkün değil. O ruha sahip olması lazımdır.
Zaten çalındığı zaman da bağıra bağıra der ki ben Harput'um.
Mümkün değil. Mümkün. Evet efendim, evet. Şimdi o yoktur. O ruh, o yapı yoktur ki okuyabilsin. Harput'ta bir yapı lazımdır.
Tabii.
Bizzat o yapıya sahip olmak gerekir. Bu gerçek olan bu
Peki efendim yine aynı arkadaşımız, yani bu bir eleştiri, arkadaşımızı kötülemek değil de yanlışları düzeltmek babından sormak istiyorum.
mahiyetinde. Estağfurullah, hayır canım, hayır. Evet efendim. Evet efendim.
Bir kitap yazılmış. Bu kitapta da bir hayli eserin notaları çıkarılmış. Efendim sözleri yazılmış. Herhalde tahmin ediyorum okumuşsunuzdur. Sizce yani doğru mudur?
Evet, ben okudum. Değil efendim, hayır. Alakası yoktur.
Aklınızda kalan hatalı yerler var mıdır?
Hatalı yer bir kere musikinin kaynağını beyan etmemiş.
Nereden aldı?
Nasıl gelmiş, tarihçesi nedir, kimlerden doğmuş, böyle bir dava yoktur. Lalet'ten birisi gelmiş, affedersiniz, pavyonda okuyor, ona mal etmiş. Gitmiş orada oturmuş, dinlemiş. Tamam ondan aldım diye beyan veriyor. Bu bir kültürü öldürmektir.
Evet.
Başka hiçbir şey değildir. Bir tarihi öldürmektir hatta. O adam şimdi bir adam, genç bir adam bu kadar kıymetli eserleri nasıl şey eder, beyan eder? Mümkün değil.
Evet.
Özellikle bir tarihi vardır bunun, yaşanmış simaları, şahsiyetleri, icra edilmiş kuruluşları var bunun. Bir tarih, 2200 senelik bir tarihe sahip bir müziktir bu. Alabildiğine bir yerden toplanmış gelmiş.
Peki acaba sizce dejenere olmuş mu? Yani sizin zamanınızda okuduğunuz eserlerde şimdi bir değişiklik görüyor musunuz?
Pek yoktur efendim. Bizim şimdi kimseye biz bir şey ithaf etmek istemiyoruz.
Hayır, yani bu bir düzeltmedir Paşa dayı. Onun için
Anlıyorum efendim. Anlıyorum, kimse incilmesin, yoktur.
aslını okuyan yok.
Yok, hayır yoktur.
Peki.
Hasan, arz edeyim. Hasan Öztürk var. Zülfü Demirtaş var.
Demirtaş var, evet.
Benim anladığımı söylüyorum. Diğerlerine hoş gelebilir başkaları. Ben ona karışmıyorum.
Biz onlarla da görüşmüştük. Sizden çok faydalandıklarını söylediler. Demek ki inşallah daha çok gelir, daha çok şeylerini düzeltmiş olurlar.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Sağ olsun, tabii tabii.
Çünkü bu kültür birdenbire düzeltilmez.
İnşallah. Temenni ederiz.
Yavaş yavaş.
Evet efendim, evet, evet.
Çünkü epey baltalanmış, onun için de kolay kolay düzeleceğe benzemiyor.
Epey baltalanmış. Epey baltalanmış. Öyle.
İnşallah düzelir.
Maalesef öyle.
İnşallah düzelir.
Ben de bir temennide bulunayım.
Hay hay buyurun efendim.
Bizim varlıklı, yerli, mübarek insanlarımız da bu işe biraz el atsınlar yani.
Yani Elazığlılar ilgilensinler diyorsunuz.
Evet efendim. İlgilensinler.
Sevgili seyirciler, biz programa başlarken Burhan dayımızı unutmuştuk. O da misafirimiz, böyle sekiz köşe şapkasıyla, böyle Elazığ kıyafetiyle oturuyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kendileri şeref verdi bize. Ben yine Paşa dayıya dönmek istiyorum. Paşa dayı, Harput'taki makamlar yani nedir, nasıldır? Bize bu makamlardan biraz bahseder misin?
Efendim, Türk sanat müziğinde ne makam varsa Harput'ta mevcut zaten.
Evet.
Yalnız isimler değiştir. Mesela Türk sanat müziğinden Rast denilen makam Harputlar Beşiri diye diyorlar, isimlendiriyorlar.
Beşiri, evet.
Bazı değişiklikler vardı. Yoksa makam olarak aynıdır yani.
Aynen.
Evet.
Peki bizde bu makamları icra edenlere nasıl yani? Oluyor mu icraları, tam yerini buluyor mu?
Vallahi ben naçizane ne söyleyeyim? Olmuyor. <laughs> Gerçeği söylemek gerekirse olmuyor.
Olmuyor. Şimdi efendim siz gerçekleri söyleyeceksiniz çünkü bu işin, evet.
Neden olmuyor efendim? Neden olmuyor? Çünkü Hafız Osman Öge olmuyor diyor.
O diyor olmuyor.
O diyor olmuyor. Şimdi o olmuyor diyor.
Usta diyor olmuyor, evet.
Ben demiyorum.
Evet.
O olmuyor diyor.
Yani sizin ondan aldığınız musiki kültürüne göre bu yani olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor. Eğer o muhterem zat hatalıysa ne diyelim?
Biz de hatalıyız diyoruz.
Biz de hatalıyız.
Ki onun hatalı olmadığını bütün Elazığlı ve Harputlular bilir.
Mümkün değil. Mümkün değil efendim. Oradaki ekol, oradaki müdebbir şahsiyetler bir kere hayranlar tasdik etmişlerdir. Tarih bunu tasdik etmiş. Yani biz söylemiyoruz.
Doğru.
Sırf bize hocalık etmiş diye değil efendim bu.
Tabii canım, Harput'un kültürüne, musikisine çok büyük hizmeti geçmiş ustalardan birisi.
Tabii bu tam bir ustadır efendim. Tam bir usta.
Allah rahmet eylesin. Bu vesileyle de onu anmış oluyoruz.
Çok, çok, çok rahmet olsun. Çok.
Peki Paşa dayı, yani musikimiz bozulmuş. Bununla birlikte kültürümüzde de bazı bozulmalar başlamış. Siz de bir müzik ustası olarak size müziği sormak istiyorum.
Hadi evet. Evet. Evet efendim.
Yani ne yapmalı, nasıl düzeltmeli, ne yapmalıyız?
Dayanışma olacak efendim. Şimdi gene Allah'a şükür kültürlü insanlarımız çok.
Evet.
Müdebbir şahsiyetler çok. İşi bilenler de çok. Bunlar bu işe lakayt kalmamaları gerekir. Bu memleket kendilerinindir. Bir kültürün ölmesi herhalde acı bir şeydir.
Tabii acı bir şey değil.
Mesela Urfa Arap kültüründe kaldığı halde, ki bu gerçektir. Urfa bu işe halen canla başla sarılıyor. Biz niye sarılmayalım ki? Burada tam Anadolu'nun ortasında en aziz mübarek yıldız şehir, ki ismi bu. Yıldız şehir.
Evet.
Bu neden yani dağılsın ve bu lakaydi niye olsun? Vurdum duymazlık.
Yani diyorsunuz ki Elazığlılar bu müziklerine sahip çıkmalılar, korumalılar.
Sahip çıksınlar efendim. 2200 yıllık şehir bu.
Büyük şahsiyetler, büyük evliyalar, büyük bir kültürü yürütmüş, binlerce sene yürütmüş bir mübarek şehir şimdi ne diye şey olsun, yok olsun gitsin ki? Acı bir iştir efendim. Muhterem Bünyamin Bey.
Sağ ol Paşa dayı. Peki efendim, size böyle hevesli gençler geliyorlar mı?
Çok geliyorlar.
Yani ders almak için, sormak için onlara yardımcı oluyor musunuz?
Çok geliyorlar. Çok geliyorlar. Çok geliyorlar. İmkanımız yoktur Bünyamin Bey.
Yani size böyle bir imkan tanınsa gelen insanlara yardımcı olursunuz.
İmkanımız yoktur. Çok geliyorlar. Pek çok geliyorlar. Çok. Hatta kahvede bakıyorsun çıktılar karşıma bir iki genç. Terbiyeli güzel gençler.
Evet.
Sesler gayet güzel.
Güzel. Heves var.
Heves var.
Yani bu tür gençlerimiz var. İyi, çok.
Çok var efendim, çok var, çok var. Hem tabii çok şükür. <laughs>
Peki efendim, ben de bir şey daha sormak istiyorum Paşa dayı.
Evet efendim.
Siz şimdiki nesile ne tavsiye edersiniz? Yani biz diğer müzikleri burada eleştirmiyoruz. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. <coughs> Kimse başka bir müzik de dinlemesin demiyoruz.
Öyle bir kayda yok zaten efendim.
Ancak Elazığlılar kendi müziklerine biraz soğuk bakıyorlar.
Sahip çıksınlar.
Şimdiki nesile, gençlere ne tavsiye edersiniz?
Efendim ben onu arz edeyim. Şimdi evvela gençlere bir tavsiye etmeden evvel bir kere sizin daha bundan kaç sene evveline kadar güzel yürüttüğünüz bir kadro tekrar kurulmalıdır.
Tabii o kadrolar
Bir mekan olmalıdır ki adam gelsin seni beni bulabilsin.
doğru, doğru.
Kahvede gelip beni bulursa ne yapacak bu adam? Ne öğreteceğim ben kahvede buna? Ben öğretmek isterim ama nerede öğreteceğim?
Doğru. Yani bir mekan olması gerekiyor.
Mekan olması lazım. Şimdi zaten mesela zatınızın üstüne söyleyelim.
Estağfurullah.
Bir yerde ekmeğinizi kazanmaya mecbursunuz.
Evet.
Ekmeğinizi kazanmak bak şey olacak ki, ekmek bir yerde tamam olacak ki zatınız da bu işe can havliyle gönülden tevessül edersiniz. Buna mutlaka bizim mümtaz insanlarımızın sahip çıkması lazımdır.
Sahip çıkmaz. Peki Paşa dayı, üniversitemizden ne istersiniz? Yani bu konuyla ilgili orada halk bilimcilerimiz vardır.
Üniversitemizden efendim orada bir büro yahut farklı bir araştırma yeri, bir kültürel bölge, bir büro, bir kısım yer istiyor.
Araştırma yeri
Ben yani şahsen arzu ederim.
kurulmasını arzu ediyoruz.
Arzu ederim. Biz bütün kültüre geçsin çünkü orası kültür merkezi olan bir yer.
Tabii üniversitede bir şehrin beynidir.
Tabii efendim. Beynidir efendim. Beyni güzel buyurdunuz.
İnşallah buradan da yetkililer sizi duymuş olur.
Evet efendim.
Biraz da Harput kültürü ve musikisiyle ilgilenirler zannediyorum.
Evet, buna eğilsinler. Evet, evet, evet.
Ki zaten ilgileniyorlar da biraz daha fazla ağırlık verirler zannediyorum.
Allah razı olsun. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha çaba gerekiyor.
Evet.
Lütfederler yani.
Peki Paşa dayı, şimdi senden bir istirhamım olacak bu.
Emredersin.
Estağfurullah. Sizin yanık sesinizi her zaman dinleriz.
Sağ olun.
Efendim, gerçi böyle canlı da olacak bir enstrüman da yok. Çünkü bizim sohbet ediyoruz.
Yaparız inşallah. İnşallah program yaparız.
Bizi aydınlattınız. Bize böyle içinizden gelen,
Zaten millet usandırıyor, onu da size söyleyeyim sevgili Bünyamin Bey.
evet.
Beni tutuyorlar canım, bir tane okumuşsun ne çıkar, usanmışım ben bu işten.
Nerede buldular mı Paşa dayı oku diyor.
İki tane okumuşlar, çok utandırıyorlar beni gerçekten.
Ama
Yok ortada dinleyip bir şey yok, adamlar haklı yani.
neyse sen bize şimdi bir tane burada canlı bir şey oku.
Söyleyelim, söyleyelim, bir tane söyleyelim.
Ne okursunuz Paşa dayı?
Sen ne istersen onu okurum.
Bize bir Kürdi oku, bir Kürdi hoyrat okursan memnun olurum.
Hay hay, baş üstüne.
Estağfurullah.
Baş üstüne bir tane okuyalım. Naçizane okuyalım yani.
Sizi dinliyoruz.
Ortam müsait değil ama ne yapalım?
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah, dinleriz Paşa dayı.
Hele zalim okuyar, okuyar, ölem ölem.
Sen gurme sen.
Hele zalim git derdim anam okuyar hay neden. Ol begüm sinemde anam yer kalmadı ölem ölem. Hele zalim meğer o koku yara gel yar yar. Gel aman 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 aman. Aman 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 aman. Aldı bu harpı yine kar ile duman aman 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 aman. Dağlar duman aman aman. Hele zalim sinemde anam yer kalmadı.
Anam meğer ol o koku yaray. Ağamın elinden, elimden, yavrumun derdinden, aman aman, nereye gidem elimden.
Ağzınıza sağlık Paşa dayı. Çok teşekkür ederiz.
Cümlesine rahmet.
Efendim bize şeref verdiniz, bizi aydınlattınız.
O şeref bana ait.
Allah sizden razı olsun.
Dünya Bey'im, o şeref bana ait. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
Allah size uzun ömür versin. Böyle fikirlerinizden faydalanalım.
Cümlemize versin. Cümlemize versin ki birbirimizi takviye edelim. Belki bir şeye benzetelim yani.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza ağzınıza sağlık.
Ben de efendim.
Size de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sizlere çok sağlık versin Allah.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Bir Şanışen programı daha burada sona erdi. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Esen kalın.
Vallahi gariplik baş.
Fakültem var. Kısmet olursa seneye 9. İletişim Fakültesi açarak yapacağım.
Vay ben ona eş olaydım peh peh.
Merhaba sevgili seyirciler. Bir Şanışen programıyla yine karşınızdayız. Bu programda Elazığ Harput kültürüne emeği geçmiş.
Hele zalim gel.